Ben yiyemiyorum, hala açım.
Neden?
Kaşarları da öyle şey yiyorum. Normal kaşar peynir
Niye yemiyorsun?
Zuhal Hanım,
Ne oldu?
gibi.
şimdi levrekte sarımsak eksikliği var. Ben bunu daha evvel yedim bu yemeği. Bir yani şimdi kızartıyorsunuz ya, levreğe sarımsak çok yakışır.
Levrekte sarımsak mı? He.
Bu yemeği de ben daha evvel yedim restoranda.
Var zaten, var.
Üzerinde bütün bütün, üzer,
Muhtemelen marinesinde var.
Var diyor.
marinesinde değil, üzerinde bütün bütün sarımsaklar olur.
Var, var.
Ben bunu bildiğim bu yemeği daha evvel bir restoranda yedim. Ee, sosuna bayıldım ama yemeklerde hep hepsinde bir tuz problemi var.
Allah'ım şükürler olsun.
Ama sosunuz güzel. Şimdi açık açık. Güzel.
Beğendisi.
Sos derken beğendiden bahsediyorsun değil mi?
Sos derken beğendim artık, özür dilerim.
Sos değil, beğendi.
Beğendiğinizi beğendim. Patlıcan tadı o kadar güzel geliyor ki köz tadı.
Barış Bey artık oturacak mısınız?
Çok güzel. Yani tuzsuzluğunu bile bastırmış.
Sizi görecek miyiz?
Salatalarını getiriyor.
Oturacağım, oturacağım. Sen
Salim Bey bir saniye. Tuzsuzluğunu bile bastırmış.
sen bir otuz saniye sussan, bir iki saniye fazla görünmek için söylemediğin şey yok. Kadın orada bir şey söylüyor.
Ne yapayım? Yani yap.
Kadın orada bir şey söylüyor. Vıt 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 cevap veriyorsun. Tamam, görüneceksin sen kamerada.
E ben buraya zaten cevap vermek için geldim Barış Bey. Yani niçin geleceğim?
Tamam, sakin ol. Görünüyorsun. Sen de görünüyorsun. Meşhur olacaksın.
Ben zaten yeterince görünüyorum. Sen merak etme. Sen onu dert etme kendine. Sen sadece zamanında salatayı getirmeyi dert et kendine.
Salim Bey. Salim Bey. Salim Bey, yoga yapar mısınız lütfen? Hmm, derin nefes alın.
Yoga ne mahla?
Derin nefes alın lütfen.
Yogacı mıydı? Yoga ne mahla?
Sofranın üstüne çıkıp mı yoga
Salim.
Yoga mı? Yoga mı yapıyormuş?
yapıyorsunuz?
Ben çok sinirlendiniz, hararetlendiniz diye diyorum.
Yok, çok sıcak ya
Damarlar çıkıyor, damarlar.
Damarlar çıktı
burası.
Çok
yani şuradan <laughs>
Konuşurken.
kızardınız.
Zuhal Hanım.
Birazdan yutacağım sizi zaten.
Ben yoga yoga eğitmeni o değilim
Ay, dikkat edin boğazınızda kalmayayım ama.
Bence eleştirilerinizi birazcık daha seviyeli yapın.
ama yani eşim sakinlen, sinirlendiğinde
Dur bakayım Tülay, bir müsaade et, bir şey diyor kadın.
eşim sinirlendiğinde sakinleşmesi için diyorum ki hmm, yap diyorum, meditasyon yap diyorum, al burnundan ver falan. İlle bağdaş yapmaya gerek yok yani. Sizin biraz sakinleşmeye ihtiyacınız var.
Sanırım her... Niye siz psikolog musunuz?
Yo, değilim. Bunu ille bir psikolog olmama gerek yok.
Ee, yazılımcıydınız, psikolog oldunuz galiba. Ben yanlış hatırlıyorum.
Şu an kodluyorum sizi o yüzden.
Niye kodluyorsun?
Çok sinirlendiniz.
Nereye kodlayacaksın acaba? Çok merak ettim.
Yani biz buraya Barış Bey'in yemeğini geldik, savaşmaya değil.
E tamam işte siz de benimle beni eleştirmeyeceksiniz. Barış Bey'in yemeğini eleştireceksiniz.
Eleştirmiyorum ki sizi. Biraz sakin olun.
Yani bugün Barış Bey'in günü. Ama benim gayet normal konuşmam bu.
Biraz sakin olun. Normal.
Evet. Ne bekliyordunuz?
Hı hı. Kız arkadaşınız yok değil mi?
Var veyahut da yok.
Yani ben bilmiyorum yani bayağı bir gerginsiniz.
Ne alakası var kız arkadaş?
Yani hani kız arkadaşına da bu şekilde mi davranıyor? Bana davrandığı gibi. O zaman olmayacaktır.
Herhalde öyle davranmıyordur sevgilisine.
Herhalde de öyle davranmıyordum.
Olmayacaktır yani.
Biz bilemeyiz.
Şimdi salata deyince bir ebat bekleriz.
Ebat?
Ne ebatı?
Yani doğrama şekliyle alakalı.
About it. Talking about it.
Bu neticede e, henüz
Sos yok, sos.
Bu koparma.
onu değil de ilk görüntüsü.
Sos yok içinde.
Koparma tabii.
Sos yok salatada.
Sos da var.
Silkme var, koparma var.
Ne bir limon geliyor ne bir şey. Siz şeklinden çok sos yok. Allah aşkına bir limon tadı alan var mı? Bana söylesin ben sus.
Dur daha yeni geldi kız. Bismillah bir yesinler.
Ama yok Zuhal Hanım, yok.
Şey de yok. Kuru meyve salatası demiştiniz
Ya yemeklerin hiçbir tuz yok.
Bir saniye.
ya hani.
Tam neydi? Rokalı üzümlü müydü?
Kuru
Kay
Rokalı kuru
meyveli.
Kuru kayısı.
meyveli
ha kuru meyveli,
Kayısı mı?
peynirli salata.
Kuru meyve değil bence, sadece kuru kayısı var.
peynirli salata.
Kuru meyveli dediğiniz bir tane.
Kuru. Tam başka ne var kuru meyve?
Dur yemeğini öyle.
Kuru meyve olarak başka ne var içerisinde?
Ya adam yemek yerken soru sormayın da onlar da konuş.
Şimdi kuru kayısı me Kuru meyve değil mi?
Kuru kayısılı yazın o zaman. Kuru meyve derken başka kuru meyve de bekliyoruz içinde. Başka ne var?
Ne alaka? Meyveler mi yazdım? Meyve.
Hayır bakın Barış Bey, kuru kayısılı yazın o zaman. Kuru meyveli yazıyorsunuz. Kuru meyve başka ne var?
Neden?
Beklenti yükseliyor.
Neden yani?
Meyve derken çoğalıyor çünkü.
Kuru üzüm falan, kuru incir öyle mi
Hayır ne alaka?
Tabii onlar da olmalı.
beklediniz?
Bak şimdi meyveler yazsam kabul.
Kuru meyveli.
Meyve yazmışım oraya.
Tamam, kuru kayısılı yazın o zaman.
Meyve. Kuru kuru meyveli. Bu, bu da kuru meyvedir yani.
Allah.
Bu kadar.
Ama bir tane koymuşsunuz Barış Bey salatası.
Evet.
Bir tane kuru meyve var.
O zaman onun ismini belirtebilirdiniz tek
Kaç tane istiyorsun?
Kuru meyve.
olduğu için.
Kuru meyve salatasına baktığın zaman
Abi sos yok, sos.
He.
İçinde sos yok salatanın.
Kuru meyve salatası değil. Düzeltelim.
Zeytinyağından başka bir şey
ama orada öyle
Roka.
yok.
anlaşılıyor işte.
Şimdi bu roka salatası.
Sadece e, Tülay Hanım dediği gibi bir tane meyve ismi olup da salatayı koymuş olsaydınız okey, hak verebilirdim.
Evet, doğru söylüyor.
Ama kuru meyveli kuru meyve salatası, roka salatası demişsiniz.
Hayır. Öyle de demedim.
Ben burada
Söyleyeceksin. Bu sefer olacak. Bir daha.
Limonunuz var mı Barış Bey?
e,
Bir saniye Tülay.
Salatanın ismini bir daha.
Özür dilerim.
o kadar karman çorman bir laf kalabalığı var ki bir.
Bu defa olacak yani. Hadi.
Evet.
Roka salata.
Hı.
Ya.
E, sınıf öğretmeni misiniz siz?
Peynir.
Kuru meyveli.
Ben anlayamadım. Aşçı mısınız, sınıf öğretmeni misiniz?
Yani sizin bir ihtiyacınız var ilkokul öğretmenliğiyle alakalı da.
Ha, yeterince okudum ben. Siz emin olabilirsiniz.
Yani bir öyle bir sezdim, ondan destek vereyim.
Yani ben e, yıllarca aşçılık yapıp karşıma insanların böyle bir e, sadece meyve, bir tane meyveli salata getirmedim mesela.
Tamam.
Beş tane meyve, Allah Allah, kuru meyveli salata yazmışım.
Bakın, eğer tek bir meyve ismini kullanacaksanız
Kuru meyve salata getirdim daha işte yani.
Bir tane meyve koyduğun zaman meyve salatası olmuş oluyor. Kuru meyve salatası.
Barış Bey de bayağı bir <laughs> gerildi ama.
Kuru meyve salatası yazıyor zaten menüde.
Aslında anlatmak istediğim şey o değil.
Niye anlamak istemiyorsun ya?
Kuru meyveli.
Şimdi meyve derken bunu çoğunluğa hitap ediyorum.
Hayır, meyveler dersen çoğunluk olur.
Hayır değil. Bakın Barış Bey, kuru meyve.
Hayırlar değil. Sadece tek bir isim kullanacaksanız kayısıyı kullanacaktınız.
Kayısı.
Bunu anlatmak istiyorlar.
Kuru kayısılı.
Kuru kayısılı, rokalı, peynirli.
Kuru kayısı, tamam.
Zaten çok fazla uzatmalara girmişsiniz
Tamam neyse.
O niyetle yiyin.
isimlerde.
Kuru kayısılı, rokalı, peynirli me şey.
Ee,
Allahümme salli ala.
Peki.
limon kesinlikle yok.
Evet, e, Sema seninle başlayalım.
Ee, tamam.
Önce yemekten başlayalım tabii ki. Hem beğendisini hem levreyi bize anlat. Sonra da salatayı.
Tamam. Bir şey...
Yani sunumundan altını üstünü beğendim.
Tabii tabii her şeyini anlat.
Sunumunuzu çok beğendim. Görüntüsü güzel. Bence bir insana göre bir porsiyon yeterli. Ee, hani o yüzden e, ölçülü gayet yapmışsınız.
Ben yemiştim.
Ee, beğendiğe kaşar koymanızı çok beğendim aslında. <laughs> Ama neden kaşar içinde erimemişti?
Yani şöyle üstüne attım biraz, sonra ilave ettim. Yani size erimeyen mi gelmiş bilmiyorum.
Bana genel herkese erimeyen yedik.
Yani biraz taneli taneli olmasını ben seviyorum içinde.
Bana erimişti.
Ne taneli.
Taneden de ziyade biraz iri taneli.
Ama bu tane değil Barış Bey ya. Bu bildiğiniz
Benim kaşarım erimişti.
Bak böyle bana da öyle.
kaşar yani.
Ama benim kaşarım erimişti.
İri taneli.
Ben iyice tabağa
Kaşar yani.
Bayağı toz kaşarı gibiydi.
dikledim.
Hani bunun içinde şey,
Ben de onu balık mıdır nedir o şimdi gösterince
Ben de bu.
Patlıcanı pat.
yani bunu da şey e, alfabeyi şey kodlayarak yapmayacaksınız galiba.
patlıcan.
Bildiğiniz kaşar gelmiş yani.
Bilmiyorum, öyle anca öyle anlayabiliyorsunuz çünkü az önce sustunuz.
Bak gene konuşmaya başladım ben.
Abi yemekle alakalı konuşsak biraz yeter yani.
Sana böyle senle şöyle başlayalım o zaman.
Ne geldi buraya sen? Nasıl başlayacaksın Barış Bey?
Alfabetikten başlayalım. A, B, C.
Sen kaşarı bence alfa ve e, kaşarı bir e, alfabetik olarak sıraya koy. Bir de şu kılçıkları, hani balık bu, balıktan kılçık çıkabilir <laughs> mantığı mı var?
Alfabetik.
Yani balıksa ya bir aşçıysanız yani sizin bunu es geçmemeniz gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki sen devam et. Kılçıkla ilgili bir sorun yaşadın mı?
Ben kılçıkla ilgili bir problem yaşamadım. O yüzden kıl çıkart, kıllık çıkartmayacağım size. Kılçıklık yapmayacağım yani. Ee, sadece şey söyleyeceğim. Yıkarken balıkla rokayı aynı yerde mi yıkadınız? Bu üstündeki balık sanki derisi geldi bana da.
Yok canım, orada şeyden bulaşmıştır, öyle bir şey yok. Buzlu suyun içine soktum onu ben.
Buradan çıkarttım sadece.
Hmm.
Hani değişik.
Falınızdan.
Yani
Yok, çataldan değil.
Balığın pişimi nasıl?
Balığın pişme yerindeydi.
Derisi çıtırlı, tavada kızarttı çünkü.
Aynen güzel yerindeydi.
görüntüsü.
Ben bunu hani e, arkadaşlar gibi yorumlayamayacağım. Ben bunu beğendim.
Ana yemeği beğendin.
Ben de ben yani
Evet, bana kılçık da çıkmadı.
Tuzu falan da güzeldi.
şimdi
Tuzu falan da var.
Tuzu da yerindeydi bence. Bence yerindeydi.
şimdi bu levrek beğendili. Altındakiyle üstündekini beraber yerseniz ağzınızdaki tat, bu zaten bir bütün.
Yedim. Yedim.
Lev, yani levreği ayrı, balığı ayrı değerlendirmeyin.
Evet, evet.
Yok bak karıştırarak yedim ben özellikle.
Afiyet olsun.
Tabii ama e, tabii ki birlikte yediler ama ayrı ayrı da tatlarından bahsetmek lazım. Çünkü ikisine de ayrı özen göstermişsin, vakit harcamışsın.
Tabii ki yani. E, tabii.
E, beğendisi de güzel, balığı da güzel diyorsun.
Aynen. Evet, evet ben beğendim.
Süper. E,
Görüntüsü sunumunu zaten
Afiyet olsun.
onu da beğendin.
gerçekten hani e, okumanıza, işte bu mesleği icra etmenize yakışır yapmışsınız.
Rozmarin falan koymuşsun, güzel olmuş filizler falan.
Bunda yalan söyleyemeyeceğim, şey yapamayacağım, es geçemeyeceğim daha doğrusu.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Salata.
Salatayı da gerçekten hani kuru meyveli deyince hani benim aklıma e, işte ne bileyim kuru üzümdür, şudur budur falan hani hayalimde bu vardı.
Sen de fazla meyve bekledin, anladım. Onun dışında değerlendirirsek
Onun, onun dışında da hani baktığında normal bir salata.
Salatada limon var mı?
Normal. Limon bana
Tuz var mı?
Tuz var mı?
göre normal geldi.
Limon geldi.
Yağ.
Hayır, bana yağı
Limon mu?
sosu normal.
normal bir şekilde geldi.
Limon tadı geldi mi?
Sosu normal geldi, yok. Sosu gayet normal geldi.
Sadece zeytinyağı var içinde.
Peynirle beraber, çünkü zaten peynirle servis peynirle servis edildiği için peynirle yerken gayet tuzu
Bunun içine limon koymadığına eminim.
Limon koymadın mı?
yerinde.
Bence yok. Bakın Barış Bey yok, yiyin ya.
Yiyor.
Yok yani limon yok. Bunun içine limon olan bana söylesin.
Ya da çok fazla ekşili sevdiğimiz için mi acaba bize öyle geldi?
Nereye gidiyor?
Ama salata
Bir şey, bir dakika.
Yok yani genel anlamda zaten sosuyla yani tat tuzla alakalı bir
Kullandığı limonun,
dengelemesi gerekmiyor mu
problem söz
Bu
Salim Bey?
konusu.
tahta.
bakın bir
Dengelemesi gerekmiyor mu?
Bu tahta.
şey gösteriyor, tahta.
Bu limon.
Ha, şey, çok
Alabilir miyim ben o limonu?
Bir buçuk
arkadaşım
Limon alabilir miyim?
tane limon sıktım.
Bir buçuk.
Bir buçuk tane limon sıktım yani.
Tamam.
Bu gayet yeterli bence.
Limon alabilir miyim? Tamam, alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kuru kayısıyla dengelemesi lazım ya şeker oranıyla.
Buyurun. Sizin, sizin ama siz galiba şey, limonu seviyor olabilirsiniz.
Aşçısınız ya. Yok aşçısınız ya, dengelemesi lazım.
Çünkü az önce